Sevgili gençler, ÖSYM Nasıl Soruyor serimizin üçüncüsüne hoş geldiniz. Bu sefer arkadaşlar birlikte trigonometriye yoğunlaşacağız. Trigonometriden biliyorsunuz çok soru soruyorlar. 11 ve 12'de görmüştünüz ve buradaki gördüğünüz konudan arkadaşlar 5 tane soru sorduklarına göre burayı ciddiye almamız lazım. Birazcık biz analiz ettik arkadaşlar sizlerin yerine ve toplam fark formüllerinden, yarım açı formüllerinden çok soruyorlar arkadaşlar. Ve şunu da fark ediyoruz ki aslında belli başlı soru tiplerini hep ufacık değiştirmelerle karşınıza getiriyorlar. Biz de o yüzden bu dersimizde toplam fark formülleriyle ilgili güzel bir soruyu karşınıza getireceğiz arkadaşlar. Evet, hazırsanız haydi şimdi sorumuza bakalım.
Zombie Apocalypse.
Evet sevgili gençler, önceki yıllarda bolca bu soru tipinden sordukları için şimdi ÖSYM Nasıl Soruyor serimizde şöyle bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Bize demiş ki yukarıdaki şekilde demiş ABCD ve BEF birer karedir demiş. Evet, elimizdekiler kareymiş arkadaşlar. Gerektiğinde bu 90'ları düşünmeniz gerekecek. Evet, 90'larımızı yazdık. Sonra diyor ki bize AB iki tane BE olduğuna göre demiş. Evet, buradakini hemen kullanalım. Bakın buraya 1 1 dediğimiz zaman BE mesafesi 1 olursa o zaman AB dediğimizde 2 çarpı 1'den 2 olacaktır. Bunların üzerinden devam edeceğiz. Bize diyor ki olduğuna göre sinüs AHE'nin değeri nedir demiş. Bakın AHE neresi diye bakacaksınız. Şurası. Evet. Buradaki ifadeyi bulmaya çalışacağız ve sinüsünü hesaplayacağız. Evet arkadaşlar, tamam, bulmak istiyoruz ama oradaki ifademiz, yani şunun olduğu şu büyük üçgenimiz bir dik üçgen değil. O zaman şunu düşünmelisiniz. Biz buradaki parçaya bakarsak iki tane bölümden oluşuyor. O zaman isimlendirelim diyeceksiniz. Birine B yazacaksınız, birine C yazacaksınız. Evet. Yani soru çözücü zaten bu isimlendirmeler kolay gelecek. Başlangıçta zor geliyor olabilir arkadaşlar. Siz burada şimdi ne yapacaksınız? Hemen aradığınız şeyi yazacaksınız. AHE. Ne dedik biz şu anda? B artı C dedik. Bakın bu hemen size yol göstermeye başlıyor artık. Çünkü sinüs B artı C dediğimiz zaman toplam açılımını düşüneceğiz. Konunun neresinde olduğunu fark ediyoruz. Toplam fark formüllerini kullanacağız. O zaman hatırlamaya çalışın. Beraber düşüneceğiz zaten. Sinüsün toplam açılımı nasıl yazılırdı? Evet, biz nasıl aklımızda kodlamıştık? Sibel Can gibi. Yani bir sin bir kos olacak. Yazmaya başlıyoruz. Sinüs B çarpı kosinüs C. Peki hatırlayın. Bizim bu sinüslerde işaret nasıl olurdu? Hatırlayın, evet. Aradaki işaretin aynısı olurdu. O zaman araya artı koyacağız. Devamında da ne yapacağız? Can Sibel. Yani kosinüs B Çarpı sinüs C yapacaksınız arkadaşlar. Evet, o zaman o üçgenlere bakmalıyız. Yani B'nin olduğu üçgen ve C'nin olduğu üçgende eksikler varsa onları tamamlayacağız. Hemen şöyle kırmızı renkte konuşalım. Şuradaki bir kareyi de hatırlarsanız o zaman şuraya 1 diyebilirsiniz. 1, 1 ise burası Pisagor'dan kök 2 bulursunuz. Bu tarafa baktığımız zaman 1 ve 2 gördüğümüz için burada da Pisagor yaparsanız 1 ve 2'den Pisagor yapınca kök 5 elde ederiz. Şimdi o zaman bu ifadeleri yerine koyalım. Mesela sinüs B neye eşittir? Evet, sinüs B. Şuradan bakarsanız karşı bölü hipotenüs yapacağız. Karşı bölü hipotenüs. 2 bölü kök 5. Bunu yazdık. Kosinüs C'yi söyleyelim. Kosinüs C dediğimiz ifadeye bakarsanız komşu bölü hipotenüs. 1 bölü kök 2'dir. İşaretimiz artıymış. Evet. Buraya geldik. Kosinüs B'yi söyleyeceğiz. Evet, B burada bakın. Ne diyeceğiz? Komşu bölü hipotenüs. 1 bölü kök 5. Çarpı diyoruz. En son olarak ne diyecekmişiz? Sinüs C. C'ye geldik. Sinüsü söylüyoruz. Karşı bölü hipotenüs. O da 1 bölü kök 2 olacaktır. Bu ifadelerimize baktığımız zaman paydaya bakalım. Paydamız kök 2 kök 5 çarparsanız buradan kök 10 yapar. Burası aynı şekilde kök 5 çarpı kök 2 kök 10. Ortak paydamızı yazmış olduk. Yukarıya baktığımız zaman 2 ile 1'i çarparsanız 2 olur. 1 ile 1'i çarparsanız 1 olur. 2 artı 1'den de o zaman ifademiz 3 bölü kök 10 olacaktır. Evet, şıklarda belki bu haliyle olmayabilir. Nasıl yapıyorduk böyle yoksa? O zaman paydadakine bakıyoruz. Orayı rasyonel hale getirmek için eşleniğiyle çarpıyoruz. Kök 10 ise kök 10'la hem paydayı hem de payı genişletiyoruz. Yukarısı 3 kök 10 olur. Aşağısı kök 100. Kök 100 de 10'a eşittir. Dışarı çıkar. Yani ifademiz baktığımızda E şıkkındadır.
Sevgili gençler, sorumuzu çözmüş olduk. İsterseniz şöyle bir değerlendirme yapalım. Siz zaten bu konuya çalışmıştınız arkadaşlar. Şimdi çıkan soruyu da gördünüz. Şöyle içinizden bir muhasebesini yapın. Sizce nasıldı soru arkadaşlar? Yapılabilir mi, yapılamaz mı? Evet sevgili gençler, sizlerin bunları yapabileceğinize inanıyoruz arkadaşlar. O yüzden ÖSYM nasıl soruyorsa serisiyle özgüveninizi artırmaya çalışıyoruz. Sınavda mutlaka heyecan olacaktır arkadaşlar. Ama bu seriye devam ettiğiniz zaman önceden çıkabilecek soruları gördüğünüz için gerçek sınavda bir rahatlama yaşayacaksınız arkadaşlar. O yüzden birlikte başaracağız diyoruz. Evet, sizler de bu serinin devamında hangi konulardan soru çözülmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.